Arkadaşlar merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması ve yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalanan Lozan Antlaşması konularını işleyeceğiz. Mudanya Ateşkes Antlaşması on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki. Büyük taarruz sonucunda Batı Anadolu büyük ölçüde işgalden temizlenmiş, geriye Marmara bölgesi kalmıştı. İstanbul ve Boğazlar İtilaf Devletleri'nin, Trakya ise Yunanların işgali altındaydı. Marmara'yı da işgalden temizlemek isteyen Türk ordusunun Bursa'ya doğru ilerlemesi üzerine Türk ve İngiliz kuvvetleri arasında savaş ihtimali belirdi. Ancak İngilizler olası bir savaşta sömürgelerinden ve müttefiklerinden destek alamayacaklarını anladılar. Yeni bir çatışmayı göze alamayan İngilizler ateşkes teklifinde bulundular. Bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edildi. Ateşkes görüşmeleri Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle Bursa'nın Mudanya Limanı'nda yapıldı. Türkiye'yi İsmet Paşa'nın temsil ettiği görüşmeler İngiliz, Fransız ve İtalyan temsilciler katıldı. Yunan temsilcisi ise konferansa katılmayıp görüşmeleri limandaki gemiden takip etti. Görüşmeler neticesinde milli mücadelenin askeri safhası sona erdi. Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalandı. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri. bir. Türk ve Yunan kuvvetleri arasındaki çarpışmalar durdurulacak. iki. Yunan işgal kuvvetleri on beş gün içerisinde Doğu Trakya'yı boşaltacak. üç. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar Marmara ve Doğu Trakya'ya asker konuşlandıramayacak. Türkiye'nin tapu senedi Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile çatışmalar sona erdi ve sıra Barış Antlaşması için yapılacak konferansa geldi. Konferansın tarafsız bir ülke olan İsviçre'nin Lozan kentinde yapılması kararlaştırıldı. İtilaf devletlerine göre konferansta Sevr Antlaşması görüşülecek ve bu antlaşma üzerinde bazı düzeltmeler yapılacaktı. Bu gerekçeyle İtilaf devletleri konferansa Ankara hükümetinin yanında Sevr Antlaşması'na imza atan Osmanlı hükümetini de davet ettiler. İtilaf devletleri böylece Türk tarafını ikiye bölmeyi ve taraflar arasında çıkacak anlaşmazlıktan faydalanarak amaçlarına daha kolay ulaşmayı planlıyorlardı. Bunun üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdı. Böylece Osmanlı hükümetinin varlığı resmen ve hukuken sona erdi. Devlette iki başlılık ortadan kaldırıldı. yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide toplanan Lozan Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi Türk milletinin tek temsilcisi olarak katıldı. Böylece İtilaf devletlerinin oyunu bir kez daha bozulmuş oldu.
Lozan Konferansı'nda bir tarafta Türkiye Büyük Millet Meclisi, diğer tarafta ise İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Romanya, Yugoslavya ve Japonya devletleri vardı. Sovyet Rusya ve Bulgaristan Boğazlar konusu görüşürken konferansa katıldılar. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti ise konferansta gözlemci sıfatıyla yer aldı. Mustafa Kemal Paşa'nın ifadesiyle konferansta birkaç yıllık değil, birkaç asırlık hesaplar görülecekti. Kapitülasyonlar, Osmanlı borçları, boğazlar, azınlıklar, Ermeni sorunu, Musul sorunu ve bunun gibi niceleri. Bu nedenle Türkiye'yi İsmet Paşa'nın başkanlığında kalabalık bir komisyon temsil etmesine karar verildi. Mustafa Kemal Paşa, Heyet Başkanı İsmet Paşa'ya kapitülasyonlar ve Ermeni meselesi konusunda kesinlikle taviz vermemesi talimatını verdi. İsmet Paşa'nın konferans açılışında söylediği "Bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz" sözü konferanstan Türk tarafının ne beklediğini açıkça ortaya koydu. Denebilir ki o güne kadar sahada yapılan savaş şimdi masa başına devam ediyordu. Bir yanda milletimizi ölmekten beter edecek Sevr Antlaşması'nı yazan kirli eller, diğer yanda Misak-ı Milli diye millet adına ant içen temiz yürekler vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yenik devlet muamelesi yapmak istiyorlardı. Hesaplaşma oldukça sert geçti ve uzun sürdü. Kapitülasyonlar, dış borçlar, Ermeni meselesi gibi konularda yaşanan anlaşmazlıklar nedeniyle görüşmeler tıkandı. Türk heyeti dört Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte toplantıyı terk etti. Ancak taraflar arasında yaşanan görüşmeler neticesinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte konferans yeniden toplandı. Çetin geçen görüşmeler sonucunda Türkiye'nin tapu senedi olacak Lozan Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde imzalandı. Lozan Antlaşması bin dokuz yüz on dörtten beri devam eden çatışmaları sona erdirmiştir. Lozan Antlaşması kendi meclisinde kendi geleceği için ant içen bir milletin bu sözünü tuttuğunun hukuki delilidir. Türkiye, Lozan görüşmelerini yenik devlet olarak değil, eşit devlet statüsüyle sürdürmüştür. Dayatmalara boyun eğmemiş, kendisine sunulan teklifleri özgür iradesiyle değerlendirmiş, bunların karşısına kendi tekliflerini koymuştur. Akılcı davranmış, sorunlara makul çözümler aramıştır. Bu nedenle Lozan Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanıp hala yürürlükte olan tek antlaşmadır.